Bilgisayar dünyası karışık. Dizüstü bilgisayar dünyası ise daha karışık. Onlarca marka, yüzlerce modelin olduğu bir ortamda mor inek olmak hiç de kolay değil. Evet evet farkındayım. İfade bir miktar tuhaf. Ama ünlü yazar Seth Godin'in söylediği gibi, başarı için sürüden farklı görünmek şart. Sizlerle paylaşmak istediğim Creator Z16P kendi sınıfındaki mor ineklerden bir tanesi. Çünkü iki farklı dünyayı bu derece iyi harmanlayan çok az sistem gördüm. Dolayısıyla kullanmak ve anlatmak istedim. Yalnız merak edenler olabilir elbette. İki farklı dünyada erken Marvel ve DC karakterlerinden bahsetmiyorum. Oyun ve içerik üretimine yoğunlaşıyorum. Çünkü bu sistem anı iş olmasa bile hem çok iyi oyun oynatıyor hem de animasyon tasarlamak, mimar çizim yapmak ya da video düzenlemesi çalışmak isteyenler için özel yetenekler de geliyor. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Şimdi isterseniz detaylara geçelim. Anlatacak gerçekten çok fazla özelliği var bu bilgisayarın. Nvidia aslında bir donanım, bir bileşen değil, bir yaklaşım. Çünkü Nvidia tarafı daha yüksek performans da daha yüksek stabildiği için özel bazı çalışmalar yapıyor. Son kullanıcıların önemli bir kısmı için Nvidia demek oyun demek. Nvidia demek yüksek grafik performansı demek. Ama Nvidia bundan çok daha fazlası. Geliştirmiş olduğu grafik teknolojileri kendi kendine giden otonom araçlardan tutun da kanserle mücadeleye hatta yapay zeka sistemlerine kadar pek çok alanda yaygın ve geniş bir şekilde kullanılmakta. İşte bu yüzden Nvidia'nın yatırım yaptığı alanlardan biri de içerik üretim uygulamaları. Yaratıcı işbirlikleri. Şirket Quadro serisi ekran kartlarıyla zaten mimari çizimden tutundan Hollywood animasyonlarına kadar çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Ama Nvidia Stüdyo ile birlikte bu destek ya da bu yaygınlık son kullanıcılara da getiriliyor. Nasıl mı? Şöyle. RTX Stüdyo programı ile son kullanıcılara bazı faydalar sağlanıyor. Aslında Nvidia'nın Photoshop'ta fotoğraf düzenlemeden Unreal Engine'de 3 boyut oyun geliştirmeye kadar yaratıcı geliştirme ortamlarına sağlamış olduğu donanımsal ve yazılımsal destek gibi de düşünülebilir. Bir dizüstü bilgisayarın Nvidia RTX Studio onayı alabilmesi için hem donanım hem de yazılım seviyesinde Nvidia'nın kontrolünden geçmiş olması gerekiyor. Nvidia'nın koşulları belli aslında. Güncel bir ekran kartı ile birlikte en az Core i7 seviyesinde ya da muadili bir işlemci, 16 GB ya da üzerinde sistem belleği ve yüksek depolama kapasitesi gibi detaylara sahip olması gerekiyor. Bunları karşılayan ve Nvidia'dan onay alan sistemler RTX Studio sürücüleriyle kullanılabilir hale geliyor. Bu sürücüler sayesinde alanındaki en popüler uygulamalarda en yüksek performans ve stabilite garanti ediliyor. Örneğin Nvidia ekran kartlarındaki Ray Tracing yani ışın izleme teknolojisiyle Blender uygulamasında ya da oyunlarda DLSS teknolojisiyle gördüğümüz dinamik çözünürlük arttırma teknolojisinin benzerini Photoshop'ta fotoğraf kalitesini arttırmak için kullandırabiliyor bu sistem, bu strateji. Bu sayede Nvidia bu uygulamalarda en yüksek performans ve en yüksek stabiliteyi taahhüt ediyor. Bu özelliklerin aktif olabilmesi için Nvidia'nın onaylamış olduğu sistemlerde Nvidia'nın RTX Studio sürücüsünün kurulu olması gerekiyor. Yalnız bu noktada haklı olarak şöyle bir soru sorulabilir. Profesyonel uygulamaları hızlandırmak için geliştirilen sürücüler oyunlarda performansı düşürür mü? Çok yerinde bir soru bu. Ama Nvidia bunu düşünmüş ve doğru bir strateji geliştirmiş. GeForce Experience uygulaması üzerinden örneğin Photoshop kullanırken Studio sürücüsüne, oyun oynarken de Game Ready sürücüsüne geçebiliyorsunuz. MSI Creator Z16P de Nvidia'nın onayını ve desteğini alan RTX Studio sınıfı en iyi modellerden bir tanesi. Creator Z16P deyim yerinde ise 200'lü bir bilgisayar. Çünkü sağ gösterim sol vuran bir tasarımı var. Dışarıdan bakıldığı zaman metal ağırlıklı gövdesi premium. Gerçekten şık ve kaliteli görünüyor. Ama neler yapabileceği konusunda çok da fikir vermiyor. Sanki bir şeyleri gizliyor gibi. Ancak bu gizem ekranı kaldırdığınızda dağılmaya başlıyor. Önce Core i9 ve RTX etiketlerim, sonra da RGB ışıklandırmalı klavye performansı belli etmeye başlıyor. Ama daha da önemlisi ekranın alt kısmındaki true pixel ifadesi. Çünkü delta E değeri 2'den küçüktür yazıyor. Yani doğru rengi gösterme konusunda çizgi çizdiği proje ile üretilen ürün arasında en yüksek renk uyumunu yakalamak isteyenler açısından önemli bir gösterge bu. Merak etmeyin bunları da detaylandıracağım. Creator Z16P dünyanın en ince ya da en hafif laptop modellerinden biri sayılmaz. Zira 2.4 kilo ağırlık ve 19 mm kalınlıkla geliyor. Ancak sahip olduğu diğer detayları dikkate aldığımız zaman bu değerler oldukça iyi. Çünkü daha hafif yapacağım derken kasa kalitesi dayanımı göz ardı edilmemeli. En nihayetinde bu sistemler zorlu iş yükleri için yapılıyor. Dolayısıyla doğru kalite dengesinin yakalanması gerekiyor. Zaten eğer böyle olmasaydı Amerikan ordusunun ekstrem dayanım testlerinden geçemezdi. Bendeki model 240 watt kapasiteli orta boyutta bir adaptörle geldi. Haftalardır kullanıyorum. Taşınabilir tarafında sorun yaşamadım. Ekran 180 derece yatan dolayısıyla dik modda da kullanılabilen sistemin hemen her tarafında havalandırma kanalları bulunuyor. Bu sayede daha iyi soğutma performansı hedefleniyor. Elmas kesim gibi görünen CNC işlemeli kasada kenar hatlar güzel. Ancak buradan daha iyi olmalıydı dediğim bir detay söz konusu. Bağlantı portları. Sistemde bir adet USB 3.2 genik hızla çalışan DisplayPort uyumlu Type-C konnektörü, bir adet Thunderbolt 4 uyumlu Type-C konnektörü, bir adet USB 3.2 genik hızla Tip-A konnektörü ve USB USB 3 3.0 hızında çalışan kart okuyucusu bulunuyor. Bağlantı portları son teknoloji. Oldukça hızlı. Ama ben olsaydım bu sistemde mutlaka HDMI konnektörü de bulundurdum. Çünkü tip üzerinden display portla görüntü aktarmaya kıyasla HDMI çok daha yaygın bir standart. Ha, bardan dolu tarafından bakıldığı zaman sistemde kart okuyucu olması keyifli. İçerik odaklı bir sistem olduğu için çektiğiniz fotoğraf ve videoları kolayca aktarabiliyorsunuz. Ama HDMI bence mutlaka olmalıydı. Bilgisayarın dışı kadar iç dünyası da keyifli. Zira iyi bir dağılım yapılmış. Ana bileşenler cooler bu soğutma sistemiyle örtünürken SSD sürücüye kolayca erişebiliyorsunuz. Hatta sadece SSD değil, bağlantı kartına da erişebiliyorsunuz ama o zaten çok hızlı, onu değiştirmek istemezsiniz. SSD tarafında bilgisayarın sahip olduğu SSD sürücü PCI Express 4.0 uyumlu. Yani son derece hızlı. Dolayısıyla değiştirmek isterseniz muhtemelen daha yüksek kapasite isteğinden dolayı değiştirirsiniz. Ama belki değiştirmezsiniz de çünkü bu bilgisayarda bir tane değil, iki tane M.2 SSD slotu bulunuyor ve ikincisi boş durumda. E madem buraya kadar geldik, soğutma sistemine de bakalım. MSI'nin büyük başarı kazanan Cooler bu soğutma sistemi bu bilgisayar için özelleştirilmiş. Vapor Chamber dediğimiz buhar kazanı yaklaşımı uygulanmış. Şöyle ki Creator Z16P'yi hem serin hem de sessiz tutabilmek adına geniş bir ısı dağıtıcı plaka kullanılmış. Geleneksel soğutucularla kıyaslandığı zaman %76 daha geniş olan bu plaka içerisinde özel bir sıvı bulunuyor. En sıcak noktada buharlaşan bu sıvı en soğuk noktada ise yoğunlaşıyor. Dolayısıyla faz değiştirerek ısı transferinin daha hızlı olmasını sağlıyor. Bu sadece soğutma performansının arttırılması hedefleniyor. Tabii sadece bu da değil. Çift fan ve ısı borularıyla desteklenen soğutma sistemi için MSI 166 daha eksi soğutma performansından bahsediyor. Bunların detaylarına bakacağız. Ama kesin olan şu ki MSI'nin görevi gerçekten zor. Çünkü incecik kasa, üst seviye performansa sahip donanımlar ve sessiz çalışma isteği. Bunları bir araya getirip doğru şekilde kombinleyebilmek gerçekten zor bir görev. Kesin olan şu ki Creator Z16P benzer donanıma sahip MSI'nin oyuncu laptoplarına göre daha sessiz. Ama genel olarak bakıldığı zaman termal karakterisi biraz daha yüksek. Bir miktar Apple anlayışı var gibi geldi bana. Yani mümkün olduğu kadar sessiz, mümkün olduğu kadar serin çalışma çalıştırılmak istenmiş. Ama incecik bir kasa içerisinde 12. nesil Intel işlemci ve RTX 3070 Ti gibi ekran kartını koyduğunuz zaman ısınma dedi kendisini daha fazla belli etmeye başlıyor. Sessiz çalışılmak isteniyor ama doğru dengenin yakalanması gerekiyor. Sonucunda bu bilgisayarın sahip olduğu soğutma sistemi MSI'ın en yüksek performansa sahip G76 Raider gibi oyuncu bilgisayarlarındaki soğutma sistemine göre daha zayıf. İşte bu yüzden kombinasyonun doğru yapılması gerekiyor. İşte tüm bunları yan yana getirdiğimiz zaman bu bilgisayar Creator Z16 ve ısınıyor mu? Evet bu bilgisayar ısınıyor. Belki biraz daha gürültülü ama biraz daha serin çalışan bir sistem yapılabilirmiş. Örneğin fanlar daha yüksek devirde dönebilirmiş mesela. Günün sonunda bu bilgisayarda ısınıyor. Yani yoğun yük altına girdiği durumlarda işlemci 100 dereceleri görebiliyor. Çoğunlukla 90-95 derece bandında ama çok yoğun ve uzun süren yüklere maruz kaldığı zaman 100 derecelerde görebilen bir sistem Creator z 16 p Ekran kart tarafına bakıldığı zaman ise orası biraz daha rahat. Çoğunlukla 70-75 derece, yoğun yük altındayken de 75-80 derece bandında çalışan bir ekran kartına sahip Z16P sistemi. E madem bu kadar soğutma anlat termal kamera görüntülerini de göstereyim. Akıllı soğutma modundayken bilgisayarın en sıcak noktası genelde 50 derece bandında seyrediyor. Ama sessiz moda alırsanız yani fan gürültüsü istemiyorum bilgisayar mümkün olduğu kadar sessiz çalışsın derseniz eğer en sıcak noktası 57-58 dereceleri görebiliyorum. Yaptığım ölçümler bana bunları gösterdi. Yalnız geriye gidelim. Az önce bilgisayarın iç dünyasına bakıyordum. Kasayı kapatmamış gibi düşündüğüm çünkü burada göstermek istediğim bir detay daha var. Sistem sahip oldu batarya. Creator z 16 p 90 Watt saat kapasiteli batarya ile geliyor. Açıkçası MSI'nin bazı modellerinin 99.9 watt saatlik bataryaya sahip olduğunu biliyoruz. Ama incelik ve hafiflik dengesini koruyabilmek adına o oranda bir batarya kullanılmamış. 90 watt saat hiç fena değil. Kapasite anlamda, hacim anlamda hiç fena görünmüyor ama tabii ki performans etkilerini videonun sonuna doğru anlatacağım sizlere. Şimdi tekrar üst kısma geçelim. Creator Z16 P tam boyutlu klavye ile geliyor. Numerik tuş takımına sahip olan sistemde klavyenin en belirgin özelliği RGB ışıklandırmaya sahip olması. Kullanıcılar tarafından tuş seviyesine özelleştirilen ışıklandırma hem gece çalışanlar için hem de oyun oynamaktan keyif için eğlenceli bir görsellik sunuyor. Klavyeyi çok kullanan, uzun saatler boyunca notlar alan bir kullanıcı olarak tuşların siyah mesafesi güzel. Hissiyatları da keyifli geldi bana. Üstelik hızlı erişim butonları da yerini koruyor. Yani farklı kombinasyonlarla farklı özellikleri yönetebiliyorsunuz. Yüzey alanı genişletilen taş hem tıklama hissiyatı hem de zemin kayganlığı açısından kullanıcısını üzmüyor. Hatta bir MSI sistemde şu ana kadar gördüğüm belki de en iyi taş olabilir. Ama daha fazlası da var. Creator Z16 Pad dokunmatik ekranla geliyor. Evet evet bu bilgisayarda dokunmatik ekran özelliği de var. İster parmaklarınızla yönetebilir isterseniz de kutu içerisinden çıkmasa bile 4096 hassasiyet seviyesine sahip olan MSI kalemiyle de çizimler yapabilir notlar alabilirsiniz. Webcam olarak Full HD bir çözüm var. Hem görüntü hem de ses kalitesi makul. Önceki nesil MSI'lerle kıyas zaman onlardan daha iyi. Yani evden iş ve uzaktan eğitim için yeterli gelecektir. Ama daha da önemli olan güvenlik kısmı. Çünkü bu bilgisayarın sahip olduğu kızıl ötesi sistem Windows L ile tam entegre. Yani geleneksel bir ön kameradan farklı olarak ortam ışığı ne olursa olsun kızıl ötesi kamera sistemi yüzünüzü algılayarak, yüzünüzün haritasını çıkartarak kilit ekranı açmanızı ve masaüstüne erişmenizi sağlayabiliyor. Bakın standart kameralarla kıyaslamamak gerekiyor çünkü onlar gece ya da düşük ışık koşullarına göremiyorlar. Ama kızıl ötesi kamera sistemi her daim yüzünüzü algılayarak kilit ekranı geçmenizi sağlıyor. value Evet şu anda izlediğiniz videoda hem ses hem de görüntü Creator Z16P'nin sahip olduğu web kamerası ve mikrofon üzerinden geliyor. Bu bağlamda güzel ama sadece bu da değil. Creator Z16P'de parmak iz okuma sensörü de var. Yani biyometrik güvenlik anlamında dört dörtlük bir sistem duruyor karşımızda. Üstelik hem kamera hem de parmak iz okuma sensörü gerçekten son derece iyi. Efektif çalışabiliyor. Bu arada fark etmişsinizdir. Ekran kasa oranı güzel. Kenar çerçeveler epey ince. Alt ve üst çerçeveler ise aynı oranda olmasa bile tıraşlanmış. Ağırlık dengesi iyi ayarlanan sistemde menteşe mekanizması da güzel, uyum sağlıyor. Dolayısıyla tek elle ekranı kolayca açabiliyorsunuz. E madem ekrandan bahsetmeye başladık o zaman ekranla devam edelim. Çünkü bana soracak olursanız bu bilgisinin alameti farikası. Yani yıldız özelliği ekranı. Çünkü çok iyi bir ekrana sahip. Neden mi? Gelin detaylarını anlatayım. Önce temel özellikler. 16 inç boyutundaki IPS panelli ekran 2K üzerine çözünürlük sunuyor. 2560'a 1600 piksel çözünürlükle çalışıyor. Ancak daha da önemlisi sunulan yüksek renk doğruluğu. Çünkü bu sistem MSI'nin True Pixel ekran teknolojisini baz alıyor. Yani fabrikadan renk doğruluğu kalibre edilmiş şekilde çıkıyor. Dolayısıyla renk üretimi anlamında çok yetenekli bir sistem duruyor karşımızda. MS'in yaptığı açıklamaya bakıldığı zaman ekran P3 renk gamutunun tamamını karşılayabiliyor. Delta E değeri de 2'nin altında ki Delta E bir endüstri standardı. Değerin 2'nin altında olması ekranın renk üretimi anlamında gerçekten çok iyi olduğunu gösteriyor bizlere. Hatta sadece bu da değil. Bu başarı aynı zamanda bir başka endüstri standardı olan Kalman tarafından da onaylanmış durumda. Yani renk üretim doğruluğu gerçekten çok iyi bir ekran duruyor karşımızda. Ama hem kanalı hem de beni yakından takip edenler bilir bu kanalın bir huyu var. Üreticilerin verdiği değerleri mutlak doğru olarak kabul etmiyoruz. Kendi testlerimizi yapıyoruz. Donanımsal kalibrasyon cihazını yaptığım ölçümlerde MSI'nin haklı olduğunu gösteriyor. Zira çok iyi bir ekranı var. Hem DCI-P3 hem Adobe RGB hem de sRGB'deki renk üretim değerleri gerçekten çok başarılı. Üstelik sadece bunlar da değil. Ekranın parlaklığı da hiç fena görünmüyor. Gerek kapalı gerekse de açık hava kullanımlarında kullanıcısını üzmüyor. Sıkıntı yaşatmıyor. Hem video ve fotoğraf düzenleme hem de oyun için kullandığım sistem Netflix'ten YouTube'a kadar içerik tüketme için kullandığım zamanlarda da görsel deneyim Anlamda anlamında gerçekten üst düzey bir performans gösterdi. E MSI mühendisleri ekran hakkını vermişler. Ancak ekran ne kadar iyi olursa olsun performansla gerekiyor. Ve bu sistem çok iyi bir mimariyle geliyor. Intel'in 12. nesil işlemci platformunu kullanan Creator Z16P piyasadaki en hızlı mobil işlemcilerden biri olan Core i9 12900 h işlemcisinden güç alıyor. 14 çekirdekli. Evet evet yanlışlamadınız. 14 çekirdekli olan işlemcide 6 tane performans, 8 tane tasarruf çekirdeği bulunuyor. Şöyle ki performans çekirdekleri 5000 MHz'e kadar çıkarken bakın 5000 MHz e bahsediyoruz. Tasarruf çekirdekleri ise 3800 MHz'i görebiliyor. Yalnız burada bir detay söz konusu. Tasarruf çekirdekleri sizleri yanıltmasın çünkü adı tasarruf olsa bile birkaç yıl öncesinin üst seviye mobil işlemcileri kadar performans sunabiliyor. Dolayısıyla bu işlemci yani Core i9 12900H performans ve tasarruf anlamında doğru dengeyi yakalamaya çalışıyor. Bu işlemci de sevdiğim özelliklerden biri de entegre yapay zeka hızlandırma. GNA 3.0 ve DLBUS teknolojileriyle uyumlu olan işçilikleri ve uygulamalarda ekstra hızlandırma yaşanabiliyor. Dolayısıyla performansı artıyor. Ama uyumlu uygulamaların kullanılması son derece kritik. Çünkü bu algoritmaların çalışabilmesi için onlarla uyumlu olan yazılımların üstünde koşması gerekiyor. Öte yandan H.265 VP9 ve AV1 gibi güncel video kodekleri de donanımsal olarak hızlandırılabiliyor. Bakın kodlaması yapılamıyor belki ama bu kodeklerle işlenmiş örneğin 8K videolar rahatça oynatılabiliyor bu işlem sayesinde. Çünkü içerisinde donanımsal bir hızlandırma desteği söz konusu. Tabi atlamadan geçmeyelim. İşlemciye entegre Z grafik birimi de var. 96 işlem ünitesiyle 1450 MHz'de çalışan iGPU var olmasına var ama çok fazla işimize yaramıyor. Çünkü bu sistemin yıldızı olan bileşenlerden biri de harici ekran kartı. Bugün mobil sistemlerde kullanılabilecek en hızlı ekran kartlarından biri olan Nvidia'nın RTX 3070 Ti ekran kartı ile geliyor Z16P. 90W TGP yani termal oyun bütçesiyle çalışan ekran kartı, selfie olan 3070 ile kıyaslandığı zaman %15 daha fazla donanımsal kaynağa sahip. Ama diğer taraftan benzer şekilde 256 bit bellek veriyorlu ve 8 GB GDDR6 grafik belli ile geliyor. Modern oyunları 2 kat çözünürlükte ve en yüksek kalitelerinde rahatça oynatabiliyor. 2K çözünürlük ve en yüksek kaliteler. Bunlar zaten son derece tatminkar. Ama çoğu oyunu, çok güncel olmayan pek çok oyunu yine yüksek kalitelerle 4K'da da oynatabilen bir ekran kartı 3070 Ti. Evet kabul. Oyun performansı çok iyi. Ama videonun başında ne söylemiştik? Creator Z16P bir oyun bilgisayarı değil. Bir içerik üretim sistemi. Test ettiğim sistemde 32 GB kapasiteli DDR5 RAM'ler kullanılıyor. Ve bu RAM'ler 4800 MHz'de çalışıyor. Aynı zamanda 2 TB kapasiteli Samsung üretim SSD'si var. PCI Express 4.0 uyumlu olan bu SSD saniyede 7000 MB sıralı okuma ve 5000 MB civarında sıralı yazma performansı sunabiliyor. Ne demişler? Bir bilgisayar en yavaş bileşeni kadar hızlıdır. E MSI tüm donanımlarda en iyisini bir araya getirmeye çalışmış göründüğü kadarıyla. Şimdi isterseniz biraz da test sonuçlarına bakalım. Gerek işlemci gerekse de ekran kartı için sonuçlar ekranlarınızda. İş yükü ne olursa olsun yüksek performans veren bir sistem Creator Z 16P. 3D Mark'tan PC marka Cinebench'ten Blender'ı ve Povre'ye kadar gerçekten güçlü sonuçlar alıyor. Video düzenleme tarafında da Adobe Premiere Pro RED kamerayla çekilmiş 8K videoları sorunsuzca işleyebildim. Gerçekten yüksek performans veren bir sistem Creator Z16 p 8K videolar üzerinde renk düzenlemesi yaparken, kurgu çalışması yaparken büyük bir darboğaz ya da sıkıntı yaratan timeline yoran bir durumla karşılaşmadım. Yani video işlemesi son derece keyifli. Üstelik dokunmatik ekrana sahip olduğu için işleme esnasında bazı parametreleri parmak yardımıyla da değiştirebiliyorsunuz. Bazı ayarları fareyi kullanmadan da yapabiliyorsunuz mesela. Biraz da oyunlara bakalım isterseniz. Ekranlarınıza sizler için kaydettiğim performans değerleri geliyor. I need to target. Görüldüğü üzere hem iş hem de eğlence için çok güçlü ve hızlı bir bilgisayar Creator Z16P. Dikkat çeken bir başka önemli özelliği ise Dino imzalı ses sistemi. 4x2 wattlık ses sistemi bir miktar tuhaf geldi çünkü ses çıkış gücü güzel, ara tonları fena vermiyor ama nedense ses bas bağımsız, çok tiz gibi geliyor. Bendeki cihazdan dolayı bundan çok fazla emin değilim ama sesin bu kadar tiz gelmemesi gerek diye düşünüyorum ama ses çıkış gücü anlamında gerçekten yüksek ses çıkış gücüne sahip olan bir hoparlörü var bu bilgisayarın. Ne dedik? 4x2 wattlık bir ses sisteminden oluşuyor Z16P. Alto Z16P'nin bir başka beğendiğim özelliği ise kablosuz bağlantı performansı. Çünkü hem Wi-Fi 6E hem de Bluetooth 5.2 desteğiyle geliyor. Bakın tekrarlıyorum. Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.2 ile geliyor. Yani kablosuz taraftaki en güncel, en yüksek performans teknolojileri destekliyor. Ha, Wi-Fi 6E'nin hakkını verebilmek için uyumlu bir router'a, Bluetooth 5.2'nin hakkını verebilmek için de uyumlu bir mobil cihazı ihtiyacınız var. Ama bunları sağlayabiliyorsanız hem bant gelişen ve kablosuz bağlantı performansı çok iyi seviyelere çıkabiliyor. Biraz da fan gürültüsünden bahsedeyim. Normal kullanımda herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Ben akıllı performans modunda kullandım çoğunlukla. Masa üstünde makul yani. Ama yük altına girdiği durumlarda artan fan devrine bağlı olarak gürültü de artıyor. Ama aynı özellikteki bazı oyun bilgisayarlarıyla kıyaslandığı zaman o seviyede gürültü yaratmadığını söyleyebilirim. Ama fanlar tam devirde dönmeye başladığı zaman tabii ki gürültü kendisini belli ediyor. Dolayısıyla öyle bir durumda kulaklık takmak faydalı olabilir. Zaten bir içerik üretim bilgisayarı olduğu için örneğin bir video kurgusu esnasında büyük bir ihtimalle çoğunlukla kulaklık kullanacaksınız. Ama masa üstündeyken, örneğin internette gezerken, cevaplarken, basit iş yükleriyle uğraşırken fan gürültüsü kesinlikle rahatsızlık vermiyor. Tüm bunların takibi ve kontrolü için MSI bazı araçlar da sunuyor. Bunların başında da Center Pro uygulaması geliyor. Bu uygulama üzerinden performans takibi yapabilir, uygulama seviyesine farklı performans seviyeleri atayabilirsiniz. Bunların yönetimini yapay zekaya bile bırakabilirsiniz. Buna ilk olarak MSI'nin True Color yazılımı da var. Bu yazılım üzerinden ekrana farklı renk profilleri atayabiliyorsunuz. Yani kullanacağınız uygulamaya, oyuna ya da filme göre farklı renklerle de ekranı özelleştirebiliyorsunuz. Her ne kadar kutu içeriğinden kalem çıkmasa kalemle ilgili bazı araçlar da sistemle birlikte gelen yazılımlar arasında. Tüm bu detaylardan sonra MSI Creator Z16 p için şunları toparlayabilirim. Red Dot ödülüne sahip şık ve kaliteli bir tasarımı var. Fabrika çıkışı kalibrasyonlu ekranı gerçekten çok iyi. Nvidia RTX Studio ile profesyonel uygulamalarda en yüksek performans ve stabiliteyi vaat ediyor. Doğrulanmış performans yetenekleriyle geliyor yani. DDR5 RAM ve PCI Express 4.0 SSD gibi modern bileşenlere sahip. Ve en hızlı mobil işlemcilerden biri ve en hızlı mobil ekran kartlarından biriyle güçlendirilmiş durumda. Yani performans bu bilgisayarın göbek adı adeta. Muazzam bir paket olmuş. Ama daha iyi olabilecek bazı noktaları da var. Yok değil. 1. Keşke üzerinde HDMI konektör de olsaymış. Yani monitöre bağlamak isterseniz adaptörü bulmanız gerekiyor. 2. Belki biraz daha gürültü göz alınarak soğutma performansı geliştirilebilirmiş. Çünkü sistem masa üstünde de bir miktar ısınını belli ediyor ama yoğun yük durumundayken 100 dereceleri görebiliyor. Ama çoğunlukla pek çok iş yükünde işlemci genelde 90-95 derece bandına seyrediyor. Ekran kartı ise genelde 75 derecelerde ilerliyordu. Biraz da pil performansından bahsedeyim. Batarya tarafında öyle sıra dışı bir başarım yok. Çoğu rakibiyle benzer sonuçlar elde ediyor. Örneğin en yüksek ekran parlaklığında ve karma kullanımda 3 saat civarında batarya süresi elde ettim. Nerede? markın Modern Office testinde. Ki Modern Office testi günlük kullanımı simüle etmeye çalışan bir test. Ama ekran parlaklığını %50'ye düşürerek örneğin video izleme süresinde 5-6 saatleri yakalamak da pekala mümkün olabilir. Bu biraz da sizin hangi ayarlarla hangi uygulamaları kullanacağınızla alakalı bir durum. Toparlamam gerekirse birkaç eksine rağmen ben bu sistemi gerçekten çok beğendim. Son dönemde içerik üretimi için geliştirilmiş en keyifli bilgisayarlardan biri gibi düşünülebilir. Dolayısıyla MacBook Pro'ya karşı en önemli rakiplerden de biri oluyor. Sadece donanımıyla değil, aynı zamanda Nvidia'nın RTX Studio programı desteğiyle birlikte. Evet, günün sonunda ucuz bir sistem değil. Hem de hiç ucuz bir sistem değil. Ama mesleği çizim, tasarım, mimar ya da animasyon olan ve bu konuda yetenekli bir dizüstü bilgisayar arayan kullanıcıların mutlaka bakması gereken en şık ve en yetenekli modellerden bir tanesi olmuş. Üstelik referans kaliteye yakın olan ekranı da cabası. Bu yüzden ben Creator Z16P'yi gerçekten çok sevdim. Kullanırken büyük keyif aldım arkadaşlar. Tüm bu detaylardan sonra artık kapanışa doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere izlediğiniz için, izlerken harcadığınız zamandan dolayı, vakit konusuna yapmış olduğunuz fedakarlıktan dolayı hepinize minnettarım, hepinize teşekkür ederim. Sosyal medyada bana ulaşmak, takip etmek isterseniz Twitter ve Instagram'da erdoza ya da fx57 yazarak bana ulaşabilir, Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bir başka videoda görüşene kadar şimdi hoşçakalın kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.